Sen ne istiyordun?
Şu anlık iyi ama şu anlık iyi. O biri de aslında o anlık iyiydi, bir anlık. Sonra değişti. Öyle erken sevinmem ben. Şimdi şöyle bir şey var.
Güzel olacak.
Ne yazıyor?
Alayım.
Ne lan? Ay yemeyecek mi?
Donuyorsun diyor. Soğuktan. Aleykümselam. Teşekkür ederim. Sağ olasın. Şu anda donmuyoruz ya. Donma yok şu anda.
Suat'a bak ya.
Ana şarkı bitti.
İsmail Y K aşığı ya.
Olacak gibi değil. Şarkı bitmesin. Şarkı bitmesin. Bitmesin şarkı. Bakalım. Tam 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 tara tarararım.
Bitirmiş işte çocuk ya. Yıldırım.
Tam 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 tararararım. Donuyor muyuz bakalım. Şimdiye kadar donduk mu?
Hayır.
Bir şey deniyorum şimdi. Şimdiye kadar stabil. Bir şey deneyeceğim. Bir şey deneyeceğim. Ne ya? Ne şeyler geliyor. Donmuyor diyor. Bir iki dakikada yapacağım emin olmak için. Ha, bir şey daha deneyeyim. Bu da benim Parkının da telefonumu aldım sessize. Uzattım ellerimi benim.
Ne izliyorsun lan sen öyle?
TikTok canlıyım mı?
Niye uyumuyorsun? Sabah işe gideceksin.
on iki, on ikide mi on iki buçukta mı ne yapayım?
Ben de bakayım bakalım nasıl uykumsun oluyor.
Şu an kayıt alıyorum. YouTube'da paylaşıyorum. Hani izlemeyenler oluyor.
Ben şu an abimi kıskandım ha.
Bu İsmail Y K değil ki.
Niye biliyor musunuz?
İlk oğlum İsmail Hakkı.
Bu benim abimin telefonu. Onun telefonunda şifreyle girdim TikTok'uma. Bir de onunkiyle bakayım dedim oluyor mu? Onunkiyle oluyor arkadaş.
Ne varsa eskilerde vardı.
Ne?
Ne varsa eskilerde var.
Ne varsa eskilerde var diyor. <laughs> Vallahi yok, ben o yüzden hiç boşuna sevinmeyin. Biz sadece test etmek istedik. Bunun hani internet bağlantılığıyla mı alakalı olup olmadığını test etmek için yaptık böyle. Abimin telefonuyla girdim. Onun TikTok'uyla girdim. Benim hesabımdan girdik. Ve bu oluyor. Hiçbir sıkıntı yok. Demek ki benim bu telefonda sıkıntı var.
Bir de yeni aldık yani. Belki de o yüzden daha henüz şöyle bir silkelemek lazım. Neyse ben yine tekrar benim e, cep telefonuma geçeyim. Eğer o da yine olmuyorsa demek ki yüzde yüz, yüz, yüz bin e, telefondan kaynaklanan, hatta telefonda değil telefonun TikTok'undan kaynaklanan. Çünkü o telefonda YouTube oluyor, birçok şey oluyor, her şey oluyor aslında.
sekiz dört abone olmalı.
Bir tek e, TikTok olmadığı için demek ki o telefonda uygulamayı yeni yüklediğimiz için orada bir sıkıntı olmuş olabilir. Belki de TikTok'umu silip tekrar açmam lazım.
Sen nasıl şey içiyorsun, sigaranın yarısını bırakmışsın?
TikTok'u silip açmak derken yani sıfır aboneyle değil.
Sen o sabah kullanmadın mı bugün?
İnşallah abonelerimiz kalır iki buçuk milyon.
Niye?
Arkadaşlar görüşürüz. Yine bir test yapacağız.
Adamın içine atıyor, sigara
Kendinize iyi bakın.
Al kapattı
bakın.
Bay bay.
İsmail Kayı'yı.
He?
Evet.
Biliyorum.